Biz burada değildik, çalışıyorduk, işteydik. Fakat burada olan arkadaşlar var. Tabii bir tanesi de yaralı çıkarttık içinden. Birinci depremde çok zayiat olmadı ama ikinci deprem ciddi derece şey yaptı. Bir de ilginçtir bizim gördüğümüz, tabii bilimsel olarak değil de altında dükkan olanların çoğu ön tarafa doğru yattık. Mesela sıfır binalar var, daha hiç içinde oturulmamış, ağır hasar raporu aldık. Hepsine de bakıyoruz, altında dükkanlar var. Genelde arka taraf duvar örülmüş, arka taraf sağlam. Ön tarafta duvar yok, ön tarafa doğru yatmış. Veya kolonlar patlamış. Yani sağ olsun işte vatandaşlarımız özellikle dışarıdaki, özellikle Samsun, Trabzon, bu taraftan Karadeniz bölgesinden arkadaşlar gerçekten şey duygusal olarak hem de maddi olarak, manevi olarak da çok aşırı yardım oldu. Fazla bile oldu belli belki. Bazıları geri gelmeksizin gidenler var. Biz işte insanlara çağrı yapıyoruz. İşte şey var. Orada iş yok, bilmem ne yok, o yok, bu yok falan diye çeşitli bahaneler sığınıyorlar. Belki de doğrudur, bilmiyorum. Ama biz buradayız. Bir yere gitmiyoruz. Gitmek de istemiyoruz. Devletin bize gitmememizle ilgili en büyük desteği şey, Elbistan il olsun. Bize bir plaka versin, il olsun. Biz kendi yaralarımızı yavaş da olsa, hızlı da olsa sararız.
Ben ağrı kesici almaya geldiydim. Buradan da hemen geçmiş olsun diyeyim dedim. İkinci depremde yakalandım ben. Altında kaldım binanın. Vallahi korku hissettim ben, ben burada. Çok korku. Öyle bir şey oldum ki ne şok oldum yani insan ne diyeceğim. Altında kaldım şöyle. Arkadaşlar çıkarttı beni. Çok, çok, ne diyeceğimi şaşırdım yani. O da baygındım. Hastaneye vardım ki beni şey yaptılar. Ayıttılar beni sağ olun. Allah razı olsun arkadaşlarımdan. Ama personel arkadaşlarım da şehit oldu. İşte buna şükür yani. Allah devletimizden razı olsun yani. Buna şükür. Ne diyeceğim çekiyor yani. İşte altında kaldım ben de şükürler olsun. Belimin üstüne düştüm. Bir de kafamı, kollarımı da hala kollarım da ağrıyor. Şükürler olsun. Gene de şey yapıyorum. Canım veren o, alan o. İşte şükürler olsun. İşte dur ben Elbistan'ımızın iyi olmasını istiyor yani.
Oğlum şeyin altında kaldı depremin. Şükür ölmedi. Bir şey yok oğlum, Allah'a şükür. Allah diyene göstermez.
Siz kendiniz mi çıkardınız onu?
Kendisi çıktı. İkinci kat devrilmiş.
He.
Eczaneye girmişmiş oraya eczane. Ya neye kalmış? Ay, üstü yırtılıydı hep.
Hmm. Sizin yaşadığınız yere oldu mu bir şey?
Aha bura yok şükür bir şey.
Bu binada oturuyordum. Ee, yani ilk bir depremde vurdu, çatlattı zaten. Biz e, ondan sonra çıktık, girmedik. Ben ilk katta oturuyordum. Zaten dükkanla ilk kat çöktü. Ee, ilkinden çıktık. Sabaha kadar dışarıda kaldık. Yani ateş yaktık, bilmem arabanın içinde kaldık. İki tane küçük bebekle. Sabah oldu, iki AFAD mesaj attı, ikinciyi vuracak vuracak diye. Saat kaç gibiydi hatırlamıyorum ama işte ikinci de vurunca indirmiş. Yani bina garip bir şekilde çökmüş yani. Ee, üstü çok sağlam, altı e, bayağı çürük yapılmış yani. Şu an e, biz konteynere yazıldık. Yani çıkarsa konteynere geçeceğiz. Başka da iki üç çıktık, üç gün arabada yattık.
Ee, ondan sonra üç gün bir köye gittik. Üç gün İstanbul'a gittik. Üç gün Aksaray'da bir devletin barınma yeri var. Kız, kız yurdu, oraya gittik. Yani iki tane küçük bebeklerin rezil olduk. Allah hepimize yardım etsin. Tek tesellimiz can kaybı olmadı işte burada. Elbistan'dan nereye baksan seksen doksan bin kişi gitmiştir yani şu an.
Toplam nüfusu ne kadardı?
Buranın e, yani e, yüz, yüz altmış bin falan vardır. yüz altmış yüz yetmiş bin.
Yarı yarıya boşaldı mı?
Neredeyse boşalmıştır. Belki de fazlası boşalmıştır.
on on iki yıllık bir bina yani.
Şimdi alt tarafta çöktü diyorlar da onun sebebini sizce?
Buradakiler ancak bilir, ben onu bilmem.
Şimdi alt tarafında da büyük ihtimal kolon kesme vardır.
Hı hı.
Ondan dolayı. E, çünkü öbür taraf, üst taraflar e, sağlam, e, makineyle bile yani e, çökmüyor. Büyük ihtimal kolondandır yani. Genelde, genelde dükkanların altı e, şey, binaların altı dükkan, dükkan olduğu için o yüzden çöküyor yani. Yoksa e, bu on on iki yıllık bir bina yani. Halen eski binalar var ayakta olan. Gerçekten memnunuz. Genellikle de gelen bizim bu bölgeye bakan e, yardım ekibi Karadeniz ekibi. Allah razı olsun onlardan. Çok memnunum. E, gereken ilgiyi ve alakayı da gösterdiler yani. Şu bu zor anımıza gerçekten bize çok yardımcı oldular.
İlk depremde çıktılar.
Hı hı.
Ondan sonra hiç girmediler çünkü can kaybı yok.
Anladım.
Evet.
Ama ağır hasar almış.
Ha, ya zaten gitti bina gitti. Alt tabanı zayıf, üstü de kuvvetli yapmış adam. Orada benim oğlum oturuyor işte, bu bina amcam girindi. Böylece çöktü gitti işte. Diyeceğim bir şey yok çünkü can kaybı olmadı. Bunda can kaybımız yok.